Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Vakıfbank Mobil'den dolar euro hesabı nasıl açarız ve dolar euro e, alım satımı nasıl yaparız bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bilmeniz gereken e, dolar hesabı, mesela dolar alıyorsak dolar hesabı açmadan dolar alamayız. Euro alıyorsak euro hesabı açmadan euro alamayız. Yani öncelikle biz e, alacağımız para birimini hesabını açacağız. Daha sonra alım satım yapacağız. Şimdi size tek tek göstereceğim arkadaşlar. Hemen sağ alt köşede bakın tüm işlemler var. Tüm işlemlere basıyorum. Tüm işlemlere bastıktan sonra arkadaşlar bakın birinci sırada hesaplar var. Hesaplara giriyorum. Hesaplara girdikten sonra hemen bakın e, sonlarda hesap aç var. <clears throat> Hesap aç'a bastım. Daha sonra birinci sırada arkadaşlar bakın vadesiz var. Vadesize basıyorum. E, vadesize bastıktan sonra bakın para birimi yazıyor. Para biriminin üzerine bastığımda hangi para birimi hesabını açıyorsanız onu seçeceksiniz. Örneğin ben dolar hesabı açayım arkadaşlar. Amerikan dolarına basıyorum. Daha sonra hesap adı diyor. Siz buna istediğiniz ismi koyabilirsiniz. Örneğin benim dolar hesabım olsun ismi. Anladınız mı? Siz kendinize göre bu ismi istediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Daha sonra e-cüzdan istiyor mu onaylayıp devam yapıyorsunuz ve dolar hesabınız açılmış oluyor. Benim dolar hesabım olduğu için tekrar açmayacağım. Şimdi peki ben bu dolar hesabını açtım. Dolar alım satımı nasıl yapacağım arkadaşlar, onu göstereceğim. Hemen geri geliyorum. Geri geldiğimde bakın yatırım seçeneği var arkadaşlar. Yatırım seçeneğine basacaksınız. Yatırım seçeneğine bastıktan sonra bakın döviz seçeneği var arkadaşlar. Döviz seçeneğine giriş yapıyorsunuz. Döviz seçeneğine giriş yaptıktan sonra arkadaşlar birinci sırada döviz alış satış var. Döviz alış satışa basıyorum. Evet, şimdi ilk baş burada ben dolar alış işlemini göstereceğim. Hemen bakın en üstte bakın görüyorsunuz paranın çekileceği hesap yazıyor. Yani hangi paranız hesabınızdan para çekilip dolara yatırılacak onu seçiyorsunuz. Daha sonra dövizin aktarılacağı dolar hesabınız zaten görünüyor burada. Daha sonra arkadaşlar bakın altta kur yazıyor. Yani doları kaç liradan alacağını yazıyor. yirmi sekiz bin beş yüzden alıyor. Tamam mı? Daha sonra e, tutara mesela ben yüz dolar almak istiyorum ya. Bakın U S D tutarına yüz dolar yazıyorum. Karşılığında bana e, iki bin sekiz yüz elli dört T L diyor yani. E, ben bunu kabul ediyorsam işte devam yapıp doları almış oluyorum arkadaşlar. Peki satış nasıl yapabilirim? Bakın biz şu anda alış bölmesindeyiz. Hemen en üstte bakın sağda satış bölmesi var. Satışa giriyorum. Satışa girdiğimde ise arkadaşlar mesela şu anda bakın yine aynı şekilde işlem yapıyoruz. Hangi dolar hesabımızdan e, satılacak onu seçiyoruz. E, daha sonra arkadaşlar bakın burada kurdan kaçtan sattığı görünüyor. Kaçtan sattığına bakacaksınız. Daha sonra işte mesela ben yüz dolar satmak istiyorsam buraya yüz dolar yazıyorum. yüz doların karşılığı iki bin altı yüz on dört T L diyor sana. Devam yapıyorsun ve elindeki yüz doları satmış oluyorsun arkadaşım. Ee, bu şekilde Vakıfbank'tan döviz alım satımı yapabilirsiniz. Bu euro da olabilir. Bütün para birimleri olabilir. Hepinize iyi günler.